Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle düzgün doğrusal hareket üzerine soru çözümü yapacağız gençler. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden ilk örneğimizle. Evet, V T grafiğimiz var arkadaşlar. Sorumuzu okuyalım. A ve B araçlarına ait hız zaman grafiği verilmiştir. B aracı A aracının seksen metre önünden, şöyle yuvarlak içine alayım, aynı anda harekete başladığına göre on saniye sonra aralarındaki uzaklık kaç metre olur? Arkadaşlar öncelikle şu söyleneni bir yazalım. Gözümüzün önünde A ve B araçlarının konumu bir belirsin. A aracı burada, B aracı burada. Şöyle koyalım. B aracı A aracının seksen metre önündeymiş. O zaman şöyle aralarında ne kadar var arkadaşlar? seksen metre mesafe var. Peki neyi soruyor bize? on saniye sonra aralarındaki uzaklık kaç metre olur? Bu elimizdeki nedir arkadaşlar? V T grafiği. Peki biz ne diyorduk? X, V, A. Bu bizim meşhur üçlümüzdü. Elimizde V T grafiği varsa V T grafiğinin altındaki alan bize yer değiştirmeyi verecekti. Alınan yolu verecekti. O zaman hemen bu V T grafiğinin altındaki alanları bulalım sevgili gençler. Öncelikle A'nın aldığı yola bakalım. X A şuradaki mavinin altında kalan dikdörtgen. Yani kırk çarpı ondan şuraya hemen farklı bir renk alayım. Şuraya hemen X A diyorum. A'nın almış olduğu yol nedir? kırk çarpı ondan dört yüz metre. B'nin almış olduğu yolda şu kendi altındaki yer arkadaşlar. X B eşittir yirmi çarpı ondan bu da iki yüz metre yol aldı. Şimdi almış oldukları bu yolu konumlarına göre yerleştirelim arkadaşlar. Şuraya tekrar alıyorum. Biraz uzatalım. Şurada A aracı vardı. Şurada B aracı vardı. Aralarındaki mesafe seksen metreydi. B aracı seksen metre öndeydi. Şimdi koyalım arkadaşlar yerine. A aracı ne kadar yol aldı? dört yüz metre. O zaman A şurada bulunuyordu. Diyelim ki dört yüz metre aldı ve şuraya geldi.
Şuraya A üssü diyelim. Ne kadar yol aldı arkadaşlar? dört yüz metre. B'nin aldığı yola bakalım. B ne kadar yol aldı? iki yüz metre. iki yüz metre diyelim ki şurası olsun. B de buraya geldi. iki yüz metrede bu aldı. Neyi soruyor bize? Bu andaki şu son durumda bunların aralarındaki şu mesafe ne kadardır? Bunu sormuş arkadaşlar. O zaman şurayı toplayalım. Şurası ne yaptı? iki yüz artı seksenden iki yüz seksen metre yaptı mı arkadaşlar? Buranın tamamı da dört yüzdü. Öyleyse ben bu dört yüzden şu iki yüz sekseni çıkardığım zaman A ve B arasındaki mesafeyi bulmuş olacağım. dört yüz eksi iki yüz seksen, bunların arasındaki mesafe ne kadarmış arkadaşlar? yüz yirmi metre. Bu sefer A aracı önde. Evet. Devam edelim diğer örneğimizle. Doğrusal bir yolda hareket eden A ve B araçlarının konum zaman grafiği verilmiştir. Araçlar harekete başladıktan kırk saniye sonra aralarındaki mesafe kaç metre olur? Evet gençler, bakıyorum ben. Bu grafik ne grafiği? X T grafiği. Hareket sorularında eğer grafik varsa öncelikle bunun ne grafiği olduğuna bakacağız dedik arkadaşlar. Çok çok önemli. Bu X T grafiği. Ve nasıl X T grafiği arkadaşlar? Hani biz ne demiştik? Şöyle bir K harfi çizmiştik X T grafiği için. Bu normal K harfi düzgün doğrusal hareket, yani sabit hızlı hareketin grafiği demiştik. Öyleyse A ve B araçları sabit büyüklükte hızlarla hareket ediyorlar. Ben hemen şuraya şu meşhur üçlümü de alayım. X, V, A. Düzgün doğrusal harekette A'yı kullanmıyoruz ama o da ayrılmaz bir bütün. O yüzden üçünü hep birlikte yazıyorum. Elimdeki grafik X T grafiği. X T grafiğinin eğimi bize neyi verecek? Hızı verecek. Öyleyse A'nın hızını bulalım arkadaşlar. V A eşittir. A'nın hızı ne olur? Şu çizginin eğimi karşı bölü komşu muydu arkadaşlar? Karşısı kaç? elli. Şu açının eğimini alıyorum. Karşısı elli, komşu on. Bunu biz x bölü t gibi de düşünebiliriz. O da bize zaten v'yi verecektir. elli bölü ondan beş metre bölü saniye. Bu kim? A aracının hızı. B aracının hızına bakalım arkadaşlar. B aracında da şu eğimi kullanacağım.
Şu açının eğimini kullanacağım. V B eşittir. Şu mesafe kaçtır? elli eksi yirmiden otuz bölü şu mesafe yine on. Öyleyse B aracının hızı da ne oldu arkadaşlar? üç metre bölü saniye. Evet, bunların hızı hep aynı yönde mi? Evet, bakın grafiğin eğimi, grafiğin yönelimi aynı olduğu için birisi beş metre bölü saniye, diğeri üç metre bölü saniye aynı yönde diyebilirim sevgili gençler. Evet, şimdi gelelim sorumuza. Araçlar harekete başladıktan kırk saniye sonra aralarındaki mesafe. Peki kırk saniyede acaba A aracı ne kadar ilerler? Hemen onu bulalım. X A eşittir V çarpı T'den. V'si kaç? beş. T kaç? kırk. Öyleyse bu ne kadar ilerledi? iki yüz metre. B ne kadar ilerler arkadaşlar? Onu bulalım. X B eşittir V çarpı T. V kaç? üç. T kaç? kırk. Ne kadar oldu? Bu da yüz yirmi metre ilerledi. Peki bunların ilk konumları nasıldı arkadaşlar? Burası çok çok önemli. İlk konumlarına bakıyorum. Birisi sıfır noktasından başlamış, birisi yirmi metreden başlamış. Yani şu B aracı A aracının yirmi metre önünde mi? Evet, o zaman şöyle çizelim. Şurası sıfır noktası, şurası da yirmi metre noktası olsun. B aracı burada arkadaşlar. A aracı da burada. A aracı sıfır noktasında, B aracı yirmi metre önünde. Şimdi bakalım ne kadar yol almışlar. Evet, A aracı iki yüz metre yol aldı. O zaman A buradayken hop şöyle ilerleteyim. Şuraya gelmiş olsun. Buraya A üssü diyeyim. Ne kadar oldu burası arkadaşlar? Sıfırdan iki yüz metre geldim. Yani şurası iki yüz metrelik mesafe. B'ye bakıyorum. yüz yirmi metre gitti. yirminin üzerine ne ekleyeceğim? yüz yirmi ekleyeceğim. yirminin üzerine yüz yirmi eklediğimde bu da ne kadar geldi arkadaşlar? yüz kırk metre oldu mu burası? yüz yirmiyi ekledim. yüz kırk metre mesafesine geldi. Bu da B üssü. Evet, şimdi bakalım B üssü ve A üssü arasındaki mesafe ne kadar? Bize nereyi soruyor arkadaşlar? Şu mesafeyi soruyor. iki yüzden yüz kırkı çıkarırsam son durumda bunlar arasındaki mesafe altmış metre oldu sevgili gençler. Kim önde? A aracı daha önde olacak şekilde. Evet, şöyle hemen sayfamızı çeviriyorum. Diğer örneğimize.
Evet, aynı yolda paralel şeritlerde aynı yönde ve sabit hızlarla giden otobüs ve tırın uzunlukları verilmiştir. Buna göre otobüs tırı kaç saniyede tamamen geçer? Kaç saniyede tamamen geçer diye soruyoruz arkadaşlar. Evet, peki tamamen geçmesi ne demek? Otobüs tırı tamamen geçecekse kendi boyunu alacak, aradaki yolu alacak, tırın boyunu alacak ve tırın aldığı yolu da alacak arkadaşlar. Öyle değil mi? Tır burada belli bir miktar gitmiş olacak çünkü. Şuna ne diyelim? X tır diyelim. Öyleyse otobüsün alacağı yol, otobüs arkada, X otobüs eşittir kendi boyu artı aradaki yol artı tırın boyu artı tırın almış olduğu yol. Evet. Düzenleyelim. Otobüs kırk metre bölü saniye sabit hızla gidiyor. Ne kadar süre gidiyor? T kadar gidiyor olsun arkadaşlar. İkisi de kaç saniyede tamamen geçer diyor ya. Biz zaten bu T'yi arıyoruz. T sürede tamamen geçtiğini düşüneyim. T sürede otobüs ne kadar yol alır? X eşittir V çarpı T'den kırk çarpı T değil midir bunun aldığı yol? Eşittir yirmi, iki yüz kırk, kırk. Burası ne yaptı? üç yüz artı bu T sürede tır ne kadar yol aldı? Bunun hızı da sabit. Bu da on beş çarpı T kadar yol almayacak mı? O zaman onun aldığı yolu da yazıyorum. on beş T. Bunu bu tarafa attım. yirmi beş T eşittir üç yüz. T buradan ne geldi arkadaşlar? on iki saniye geldi. Buna birinci yol diyelim. Bu uzun yol arkadaşlar. Biz daha kısasını verdik konu anlatımımızda. İkinci yol, eğer peş peşe giden araçlar varsa ve bunların uzunluklarını da dikkate alacaksam arkadaşlar, bunların birbirini yakalama süresi neydi? T yakalama eşittir toplam alınan yol bölü hızlarının farkı. Hangisinin hızı daha büyükse diğerinden çıkaracaktım. Toplam alınacak yol, kendi boylarını da alacaklar, aradaki yolu da alacaklar dedik. Öyleyse yirmi artı iki yüz kırk artı kırk bölü V bir eksi V iki, büyük olandan küçük olan hızı çıkarıyordum. kırk eksi on beş. Ne oldu? üç yüz eksi yirmi beşten yine on iki saniye geldi sevgili gençler. Arka arkaya giden araçların birbirini yakalama süresini bu şekilde buluyorduk. Nereden geldiğini de göstermiş olduk arkadaşlar. Evet, geçelim diğer örneğimize.
Bu sefer araçlar birbirlerine doğru geliyorlar. Aynı yolda paralel şeritlerde zıt yönlerde ve sabit hızlarla giden otobüs ve tırın uzunlukları verilmiştir. Bunlar birbirini kaç saniyede tamamen geçer? Az önceki sorunun aynısı arkadaşlar. Sadece bu sefer birbirlerine doğru geliyorlar. Burada da ne diyorduk? Bunu bir karşılaşma süresi gibi düşünüyorduk. Ve ne yazıyorduk arkadaşlar? T karşılaşma eşittir. Yine alınan toplam yol bölü, bu sefer birbirlerine doğru geldikleri için ne yapıyorduk? Hızları topluyorduk. V bir artı V iki diyorduk. X toplam yine kendi boyları, aradaki yol kendi boyları bölü V bir artı V iki kırk artı on beş. Ne oldu? üç yüz bölü elli beş. Sadeleştirelim. beşe böldüm altmış, beşe böldüm on bir. Evet. T buradan altmış bölü on bir saniye geliyor sevgili gençler. Evet, devam ediyorum diğer örneğimle. Birbirine paralel yollarda sabit hızlarla, yine altını çizelim. Sabit hızlarla hareket etmekte olan A ve B araçlarının T eşittir sıfır anındaki konumları şekildeki gibidir. Araçların arka uçları X hizasından aynı anda geçtiklerine göre şu öncüllerden hangileri kesinlikle doğrudur demişiz. Evet, araçların arka uçları bu hizadan geçiyor. Bir geçirelim arka uçlarını. Şöyle aldım. Arka uçları aynı anda geçiyormuş arkadaşlar. Şunu da alalım. Evet, bu A, bu da B olacak şekilde aldık arka uçlarını. Şimdi biz neye bakacağız arkadaşlar? Bunların arka uçları aynı anda X hizasından geçtiklerine göre, ben şimdi böyle çizdim ama bunların boyları nasıldır bilmiyorum. O yüzden bildiğim ne var? Bunların almış olduğu mesafeler. Bunları net biliyorum. Bunu da nasıl bulacaktım? Ya başından başına hesaplayacaktım ya da sonundan sonuna. Şimdi başından başına bulmak istesem A aracının baş kısmı burası. Ama burada baş kısmı nereye denk geliyor? Boyu ne kadar? Kendi boyu işin içine girer eğer başından başına alırsam. O yüzden başından değil de ben nereden nereye alacağım arkadaşlar? Son kısmından son kısmına doğru almak istiyorum ben. Aracın arka ucundan arka ucuna mesafe. Aracın arka ucundan arka ucuna mesafe. Ben bunu almak istiyorum. Ya arka uçtan arka uca ya da ön uçtan ön uca alırız demiştik. O zaman A aracı için hemen başlayalım arkadaşlar. A aracının alacağı yol.
Arka ucundan arka ucuna baktığımda D A kendi boyunu almış mı? Almış. Artı bunun boyunu almış mı? Almış. Yani şu mesafenin tamamını yazacağım ben. Artı bir de D ve üç D var. Toplam dört D. Sabit hızla hareket ediyor. Buna V A diyelim. Hareket süresine de T diyelim. X eşittir V çarpı T. Aldığı yol, aldığı yol buna eşit. A için yazdım. B aracı için de yazıyorum. B aracı arkadan arkaya şu kadar mesafeyi mi aldı arkadaşlar? Kendi boyunu aldı. D, B. Artı bir de kimi aldı? üç D'yi aldı. Eşittir V B çarpı T diyorum. Evet, şimdi bakalım. A aracının hızı ve B aracının hızını sanki kıyaslayabilirim. Neden kıyaslayabilirim? Çünkü A aracının hızına baktığım zaman V A çarpı T ifadesi D B artı dört D var arkadaşlar. Şurada bakıyorum. Bu D B artı dört D, D B artı üç D'den daha fazla mı? Fazla. Yani V B çarpı T'yi de içine alan bir ifade. Yani ben bunu şöyle birleştirebilirim. D A artı D B artı üç D artı D eşittir V A çarpı T dersem. Bakın şurası kim? V B çarpı T mi? Yani her iki tarafı da T'ye bölecek olsam A'nın hızı B'nin hızını da kapsıyor mu? Kapsıyor. O yüzden A'nın hız büyüklüğü B'nin hız büyüklüğünden daha fazladır. Bunu kesin söyleyebilirim. Peki bakıyorum başka D A ve D B'yi kıyaslayabilir miyim? Elimde başka bir eşitlik var mı? Yok. O yüzden boylar hakkında herhangi bir şey söyleyemem. Kesin olarak bileceğimizi sorduk arkadaşlar. Kesinlik dediğimiz için A'nın hızı B'nin hızından kesinlikle büyüktür. Boylar için kesin bir şey söyleyemiyorum. Evet, gelelim tren soruları, meşhur sorularımız. Birbirine paralel raylarda K ve L trenleri aynı anda tünele giriyorlar. Evet, aynı anda şöyle tünele girdirelim bunları. Hızları da V'ymiş. Şöyle tam tünelin girişine bitiştireyim arkadaşlar. İkisinin hızı da V'ymiş, onu gördük. Evet, aynı anda tünele giriyorlar. Devam ediyorum okumaya. K treninin ucu çıkış noktasına geldiği anda, K'nın ucu çıkış noktasına geldiği anda L treni tamamen tünele girmiş oluyor. L tamamen tünele girmiş oluyor. L treni tüneli tamamen terk ettiği anda ise K'nın yarısı çıkmış oluyor. Buna göre hangileri kesin doğrudur?
Şimdi arkadaşlar burada iki tane ifade var. Ben önce şu ifadeyi bir halledeyim, ondan sonra diğerine bakayım. İlk ifadede ne demişiz? K treninin ucu çıkışa geldiğinde, yani K ne kadar yol aldı? Hani ucundan ucuna, baş kısmından baş kısmına baktığım zaman K ne kadar yol almış oluyor? Tünelin boyu kadar yol almış oluyor mu? Şuraya L tünel dersem. O zaman K için L tünel eşittir. Hızı V idi K'nın. T diyelim. V çarpı T. Bu T süresince L treni ne yapıyormuş? Tamamen tünele girmiş oluyor. L treni tamamen tünele girdiğine göre neyi almış oluyor arkadaşlar? Kendi boyunu tamamen almış oluyor. O zaman L için de şunu yazıyorum. L, L eşittir V çarpı T diyorum. Evet, bakın ikisinin de hızları aynı olduğu için V dedim. Bu yol almaları aynı sürede yaptıkları için T dedim. İkisi de V çarpı T çıktı. O zaman tünelin boyuyla L treninin boyu birbirine eşit çıktı arkadaşlar. Hemen şuraya alalım. Tünelin boyuyla L treninin boyu birbirine eşit çıktı. Bakıyorum ilk öncülümüze. Evet, ilk öncülde hemen bundan bahsediyor. Tünelin uzunluğu L'nin uzunluğuna eşittir. Doğru. K'nın uzunluğu tünelin iki katıdır. Şimdi bakalım daha yarım kalan bir kısım var. Şurayı incelemedim. Bir de burayı inceleyelim arkadaşlar. L treni tüneli tamamen terk ettiğinde, tüneli tamamen terk ettirelim. Şöyle aynı renkle yapayım. L tüneli tamamen terk ettiğinde K'nın yarısı çıkmış oluyor. K'nın da şöyle yarısının çıktığını düşünelim. L treni tüneli tamamen terk ettiğinde neyi alır arkadaşlar? Bakın başından başına baktığım zaman tünelin boyunu ve kendi boyunu almış oluyor. O zaman yazıyorum. L tünel artı L L eşittir. Hızımız yine aynı V çarpı T. Bu esnada K ne oluyormuş? K'nın yarısı çıkmış oluyor. K'nın yarısı çıktığına göre K neyi alıyor arkadaşlar? E, tüneli çıkmış. O zaman tünelin boyunu alıyor K artı kendi boyunun da yarısını alıyor. L K bölü iki. Hızı yine V mi? Evet, hızlarımız sabit büyüklükte dedik. Bununla aynı sürede bunu gerçekleştiriyor. Hemen bunu da yazdım.
Eşitlikler V T, V T olduğuna göre şu ifadeler birbirine eşit olmalı arkadaşlar. Eşitleyelim. L tünel artı L L eşittir L tünel artı L K bölü iki. L tüneller gitti. O zaman buradan ne geliyor arkadaşlar? L L eşittir L K bölü iki. Ya da bunu şöyle de ifade edebilirim. L K eşittir iki L L diyebilirim. Yani K'nın boyu L'nin boyunun iki katı. Evet, K'nın uzunluğu tünelin iki katıdır demişiz. Doğru mu? L'nin iki katı ama başta da ne dedim bakın. Tünelin uzunluğu zaten L'nin uzunluğuna da eşit mi? Eşit. O zaman ben bunu şöyle de diyebilirim. L K eşittir iki L L. Aynı zamanda iki L tünel diyebilir miyim? Diyebilirim. O zaman bu ifade de doğru. Tünelin uzunluğu K'nın uzunluğuna eşittir. Zaten bu doğruysa bu yanlıştır sevgili gençler. bir ve iki bir doğru cevabımız oldu sevgili gençler. Evet, devam ediyoruz. Yine bir tren sorumuz. Trenler birbirine paralel raylarda sabit hızlarla hareket ediyorlar. Evet. Trenlerin ön uçları aynı anda tünele girip. Evet, ön uçlarını aynı anda girdirelim. Şöyle A'nın da ön ucunu şuraya kadar getireyim. Hızı da V'ymiş. Trenlerin ön uçları aynı anda tünele girip arka uçları aynı anda tüneli terk ettiğine göre. Arka uçlarını terk ettirelim arkadaşlar. Arka uçları şöyle, şurası baş kısmıysa şurası arka. B için de yapalım. Arka uçları da tamamen aynı anda tüneli terk ediyor. Bu da B'nin ön ucuysa şu şekilde oldu. Hangileri kesinlikle doğrudur? Buna bakacağız yine arkadaşlar. A'ya bakıyorum. A'nın ön ucu burası. A'nın ön ucu burası. Bir tünelin boyunu L tünel diyelim yine. Bir de kendi boyunu alıyor. O zaman yazalım. L A artı L tünel eşittir hız büyüklüğü sabit V çarpı T. Bu sürede B ne yapıyor arkadaşlar? Tamamen çıktı. Bunun ucu burası, bunun ucu burası. Baş kısımlarını alıyorum. Bu da kendi boyunu ve tünelin boyunu alıyor. O zaman L B artı L tünel eşittir hız büyüklüğü iki V çarpı T diyorum. Hemen şöyle yerleştirelim arkadaşlar. Şu V T bunun iki katı. O zaman şöyle diyebilir miyim? L B artı L T eşittir iki çarpı V T yerine şurayı yazayım. L A artı L T.
Düzenleyelim. L B artı L T eşittir iki L A artı iki L T. L T'yi bu tarafa atarsam L B eşittir iki L A artı L T geldi. Kesinlik sonuç sorularında, kesinlik sorularında net bir cevap vermek istiyorsanız arkadaşlar mutlaka böyle bir eşitlik bulun. Yorumlayarak kafanızdan cevap vermeyin. Elde ettiğiniz kesin sonuçlara göre kesin bir şey söyleyebilirsiniz. Evet, benim elime gelen denklem bu. Bu denklem ne söylüyor bana? B'nin uzunluğu trenin uzunluğundan tünelin uzunluğundan büyük. Aynı zamanda A'nınkinin iki katından da büyük. E, A'nın iki katından büyükse zaten A'nın kendisinden hayli hayli büyüktür. O zaman B treninin boyu tünelin boyundan kesinlikle büyüktür. B treninin boyu A treninin boyundan kesinlikle büyüktür. Bakalım öncüllerimize. B treninin boyu A treninin boyundan büyüktür. Evet. B treninin boyu tünelin boyundan büyüktür. Evet. A treninin boyu tünelin boyuna eşittir. A treninin boyuyla tünelin boyunu kıyaslayabiliyor muyuz? Kıyaslayamıyoruz arkadaşlar. O yüzden bunun için kesin diyemem. Formülize edeceğiz. Net bir formül bulursak kesin söyleyeceğimiz şeyi ona göre söyleyeceğiz. Aman dikkatli olalım bu tip sorularda. Evet arkadaşlar. Bugün de düzgün doğrusal hareketle ilgili soru çözümü yaptık. Dersimizi yine güzel bir cümleyle bitirmek istiyorum. Şöyle bir söz okudum ve çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşacağım. Küçük şeylere gereğinden çok önem verenler, elinden büyük işler gelmeyenlerdir. Evet, kendimizi bir analiz edelim bakalım. Halen kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olmayı unutmayın diyorum. Bildirimlerinizi açık tutun ve kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.